Yüzüme gülmüyor bahtsız kaderim. Yüzüme gülmüyor bahtsız kaderim. Elimden tutmuyor hiç sevenlerim. Elimden tutmuyor hiç sevenlerim. Nereden gelip de nereye giderim? Hem garip oldum hem de hederim. Hem garip oldum hem de hederim. Yüzüme gülmüyor benim talihim. Elimden tutmuyor kankam pederim. Böyle bahtsız nereye, nereye giderim? Böyle bahtsız nereye, nereye giderim? Hem garip oldum hem de hederim. Hem garip oldum hem de hederim. Talihim gülmüyor, ben ah çekerim. Derdimi hangi kula dökerim? Böyle kadersiz nereye giderim? Hem garip oldum hem de hederim. Hem garip oldum hem de hederim. Şansım iyi gitmiyor, ben ah ah çekerim.
Şansım iyi gitmiyor. Ben ah çekerim. Bu gamla, bu tasayla nereye giderim? Bu gamla, bu tasayla nereye giderim? Hem garip oldum hem de hederim. Hem garip oldum hem de hederim. Bu gamla, bu tasayla nereye giderim? Hem garip oldum hem de hederim.